Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Ed-dersu sani Zuamaunal ma'neviyyun.
İkinci dersimiz
Manevi liderlerimiz.
manevi liderlerimiz.
Manevi liderlerimiz.
Evet.
Zuamauna liderlerimiz. El ma'neviyyun manevi. Tamam mı?
Evet. Oktubil kelimati, kelimeleri yaz.
Öktüp, öktüp yaz. El kelimati.
Oktubil olmaması lazım.
Tamam. Öktübil.
Cezim cezim.
Tamam. Sakin, ikisi sakin olacak.
Oktubil kelimati, kelimeleri yaz.
Fil feragati el münasebeti.
Boşluklara yaz. Uygun boşluğa yaz.
Evet. Şimdi Ebu Bekir, Ebu Bekir huve evvelül hulefâ'ur raşidin diyeceğiz.
Huve Ebu Bekir.
Öyle değil mi?
Evet.
Raşidin,
Raşid halifelerinin birincisidir.
evet. Ömer bin Hattab, evet, ne diyeceğiz?
Ömer bin Hattab
Yani tevella üstlendi.
üstlendi.
Evet. Hilafetu, hilafete, hilafete, hilafeliye üstlendi ba'de Ebi Bekir.
Hilafeliği Ebu Bekir'den sonra hilafeliği üstlendi.
Evet, ba'de sonra Ebi Bekir, Ebi Bekir'den sonra, tamam mı?
Evet.
Ba'de kelime kelime o şey götür götür yani oku götür, tamam mı? Üçüncüsüne gidelim. El hilaf, el hilafetul umeviyyetu.
Emevi hilafeliği
Hilafet, hilafet kanet asimetuha
idir. Onun başkenti
Dimeşk.
Dımışak'tır. Dımeşk.
Dimeşk'tir, tamam mı? Dört. Caet hilafetu
Caet geldi.
el hilafetul abbasiyetu.
Abbasi hilafeli, hilafeliği geldi.
Evet, ba'del hilafetul umeviyyeti.
Emevi hilafeliğinden sonra geldi.
Sonra geldi. Ba'de sonra el hilafetul umeviyyeti ama Emevi hilafetinden sonra geldi. Beş. Beşe git bakalım. İştehere meşhur oldu, tamam mı?
Meşhurdur. Nokta nokta Ömer bin
Evet, meşhur oldu el halifetu. Halife Ömer. El halifetu Ömer. Yani bin Abdülaziz. Ömer bin Abdülaziz hilafeti meşhur oldu ne ile? Bil adli.
Adaletiyle.
Adalet ile, tamam mı?
Evet.
Aliyyun bin Ebi Talib.
Ali bin Ebu Talip
Evet. Ee, ahiru hulefâ'ir raşidin. Tamam mı?
Hulefai Raşid'in sonuncusudur.
Evet, aynen öyle. Rettib
Ratip düzenle.
el hulefâ'ir raşidine.
Raşid hilafeliği düzenle.
Raşid halifeleri, halifeleri tertiben sahihen doğru.
Düzenle. Doğru düzene yerleştir.
Evet, mesela ilk önce hangi halife, hangisi halife oldu?
Ebu Bekir Sıddık, Ömer bin Hattab, Osman bin Affan, Ali bin Ebu Talib.
İkincisi, üçüncüsü, e, dördüncüsü, düzeni budur. Tamam mı?
Evet.
Evet, şimdi rettib
Ratip düzenle.
merahilel hükmül İslami, İslam hükümlerinin merhalesini düzenle. Mesela ilk asır kimin asrıdır? Asrun nübüvveti.
İlk asır nübüvvet asrıdır. Tamam mı?
Peygamberlik dönemi.
Peygamber Efendimizin asrıdır.
Dönemidir. Birinci budur.
Yani İslam merhal merhalelerinin hükümlerini biz tertip edeceğiz. İlk asır hangisidir? Asrın nübüvveti.
Evet.
Nübüvvet asrıdır. İkincisi asrul hulafâ'ır raşidin dönemidir.
Hulafe-i Raşid'in dönemi.
Üçüncüsü e, asru devletil emevi umeviyyeti
Emevi Devleti'nin dönemidir.
dönemidir. Dördüncüsü asru devletul abbasiyeti.
Abbasi Devleti'nin dönemi.
Evet, beşincisine geldik.
Sonuncusu
Asru devletul Osmaniyeti.
Osmanlı Devleti'nin dönemidir.
Evet, öyle değil mi?
Evet.
Tamam. İstemi'
İstemi' dinle.
ilel hivaril ati
Aşağıdaki diyaloğu dinle.
sümme ikra'hu.
Sümme sonra oku. O diyaloğu oku.
Şimdi bu diyalog el bintu el ummu, yani anne ile kız, kız ile anne arasında geçen bir diyalogtur, tamam mı?
Evet.
Şimdi kız ne diyor? Annesinin kızı ne diyor? Maza takraine ya ümmi, anneciğim ne okuyorsunuz, tamam mı?
Ne okuyorsun? Ey anne.
Hani sen biliyorsun takra'u, takra'ani, takra'una, takra'ine, tamam mı?
Evet.
Yani e, muzari fiildir, müennesi muhatabete.
Müzari fiilidir. Evet.
Karşısındaki mesela muzari fiil mesela karşısındaki müennes olursa takra'ine gelir, tamam mı?
Evet.
Tak, maza takra'ine, ne okuyorsun ee, anne, ya ammi, anneciğim? El ummu <clears throat> anne diyor.
Ee, anne diyor.
Ekra'u, değil mi?
Okuyorum.
Hazel kitabe yabneti.
Bu kitabı okuyorum. Ey kızım.
Evet. El bintu.
Bint diyor, kız diyor.
Ma ismuhu?
O kitabın ismi ne?
El ummu ismuhu el hulafa'ur raşidun.
Anne diyor. O kitabın ismi e, Raşid Hilafeni.
Hulafâ-i Raşidin, Raşidin kitabıdır. Tamam mı adı? El bintu men hum el hulafâ'ur raşidun.
Kız diyor. E, Hulafe Raşid kimlerdir?
Men teke tek gel, teke tek gel. Men kimdir?
Ben kim?
Hum onlar.
Onlar.
El hulafâ'ur raşidun.
Kimlerdir?
Raşid halifeler kimlerdir? Teke tek gel Muhammed Said, tamam mı? El ummu hum
Anne diyor. Hum o e, Hilafe Raşidler.
hum onlar.
Hum onlar.
Ebu Bekir Sıddık
Ebu Bekir Sıddık'tır.
bir ve Ömer bin Hattab
Ömer bin Hattab iki.
ve Osman bin Affan
Osman bin Affan üç.
ve Ali bin Ebi Talib
Ali bin Abi Talib da dört.
radiyallahu
Radi Allah ondan razı olsun.
olmadı.
Radi Allah, Allah razı olsun onlardan.
Olsun anhum. Aha, kelimeyi söyleyelim. Anlamını sonra söyleyelim, tamam mı? Anlamı kelimeden önce e, söylemeyelim, tamam mı Muhammed Salih? Mesela radiye hangi fiildir?
Radi falan mazi mazi.
Mazidir, değil mi? Ma radiye, ma radiye yardı, yarda, radiye, yardı, yardiyu, tamam mı?
El bintu kız ne dedi? Bimaza kanu, bimaza ne ile, bimaza ne ile kanu onlar yeştehirune meşhur oldular.
Ne için? Meşhurdurlar.
Ya ümmi anneciğim. Bimaza ne ile kanu onlar hani hulefai raşidin. Burada kanu madidir, nakıstır, e, faili müstetir, hümdür, tamam mı? Bimaza kanu ne ile onlar yeştehirune meşhur oldular. Ya ümmi anneciğim, tamam mı?
Ey anneciğim.
El ümmu.
Anne diyor.
Kâne Ebu Bekir yeştehiru bit-takva vel imani iman ile.
Ebu Bekir idir. Meşhurdur. Takva ile, imanı ile.
Eba Ebu Bekir takva ve iman ile meşhurdu. Öyle değil mi?
Evet.
Yani takvası ile ve imanı ile. O meseleyi zaten biz anlatmıştık, tamam mı? Ve kâne Ömer'u binül Hattab
Evet. Ömer Ömer idi. Ömer bin Hattab idir.
yeştehiru bil adli.
Meşhurdur. Adaletiyle.
Lizalike yani adaletiyle meşhur olduğu için ismuhu el Faruk Faruk'tur.
İşte böyle. Ömer bin Hattab'ın ismi Faruk'dir.
Yani el fariku beynel hakkı vel batıli.
Hak ve batılı ayıran demektir.
Yani Müslümanlar otuz dokuz olduğu zaman onunla kırk oluyor. E ne, ne yapıyor? Artık ibadeti e, ayan beyan alel aşkere ibadet yapıyor.
Düştü.
Ve o Peygamber Efendimiz onun adını Faruk kıldı. Yani farikun beynel hakkı vel batıl. Ve kâne Osmanu bin Affan yeştehiru bil hayai.
Osman bin Affan idir. Meşhur idir. Hayası ile.
Ve kâne Ali bin Ebi Talib Ali bin Ebi Talib de yeştehiru yeştehiru meşhurdur. Bil ilmi ilim ile meşhurdur. Oldu mu?
Evet.
Ha işte burada. Nerede? Yok mu burada?
Yok.
Yok zaten bir şey olmaz. Evet zaten, zaten söyledik. El bintu kız diyor.
Kız diyor.
Hel kanu idiler onlar mütevadiine mütevazi diler ya ümmü anneciğim. Yani onlar mütevazi idiler.
Mütevazi miydiler?
Evet. El ümmü anne diyor. Naam.
Evet.
E, ya e, evet. Naam. Evet. Ya ibneti kızım kanu yani hulefai raşidinler mütevadiine cidden çok.
Ey kızım. Kanu tevaziydiler. Çok.
Çok mütevaziydiler, tamam mı?
Evet.
El bintu kız ne diyor? Hel seyedhulûnel cennete.
Cennete girecekler mi?
Onlar cennete girecekler mi? Ya ümmi anneciğim.
Ey anneciğim.
Anneciğim, tamam mı?
El ummu anne diyor. Naam ya ibneti kızım ya ibneti binti fark etmez, ibneti fark etmez.
Naam evet. Ey ya ya binti.
Burada ya vasılda hemze gider zaten, hazf olunur. Ya binti fark etmez. Ey kızım seyedhulune ha bu hulefai raşidinler cennete, ha cennete girecekler.
Girecekler. Ha ve Raşidler.
Ha cennete. Seyedhulune hum yani onlar girecekler ha cennete. Neden? Li'ennehum yani hulefai raşidinler minel mübeşşirine müjdelenenlerdir bil cenneti cennet ile.
Çünkü onlar müjdelendiler. Evet.
Hem de ve li'ennehum hulefai raşidinler kanu yuhibbune ittiba'a sünneti Resul sallallahu aleyhi ve sellem.
İdir. Seviyordular. Peygamber Efendimizin sünnetine uymayı seviyordular.
Evet. El bintu hel yecibu aleyna
Kız diyor. Bizim üzerimize gerekli midir?
gerekli midir ittiba'a ittiba'u sünneti Resul
Peygamber Efendimizin sünnetine uymak.
sallallahu aleyhi ve sellem mislul hulefâ'ir raşidin.
Hulefai Raşid gibi.
Evet gibi yani bizim üzerimize de gerekli midir? El ummu cevap veriyor. Naam ya ibneti.
Ey kızım evet.
Yecibu ala kulli müslümine gerekiyor.
Gerek diyor. Her Müslümanın üzerine
Ne gerekiyor? İttiba'a ve ihya'a sünnete Resul.
o Peygamber Efendimizin sünnetine uymak ve ihya etmek, yaşamak.
Evet. Evet. Yecibu ala kulli müslimin ittiba'u. İttiba'u bu yecibunu faal yapacağız. Yecibu gerekiyor. Ala kulli müslüman bütün Müslümanların üzerine ne gerekiyor? İttiba'u, ittiba, tabi olma. Ve ihya'u diriltme. Ki neyi? Sünnete, sünnete Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimizin sünnetini, sünnetine hem ittiba, tabi olma hem de e, sünnetini ihya etmesi e, her Müslüman üzerinde nedir? Gereken bir şeydir. Gerekiyor yani. Ne, neden?
Lienne
لِأَنَّ كُلَّ أَعْمَالِ الرَّسُولِ.
çünkü Peygamber Efendimizin her işlediği
He, tek tek söyler misin? لِأَنَّ çünkü muhakkak kulle a'malir Resul, kulle her a'mal ameller Resulü Peygamber Efendimizin e, amelleri ceyyidetün güzeldir.
lienne çünkü
Ve akvalehu ve akvalihi hem de ve li'enne kulle akvalihi onun bütün sözleri hasenetün güzeldir.
güzeldir.
El bintu kız ne diyor? Şükren leki ya ümmi anneciğim ala hazihil ma'lumati mufideti
Teşekkür ederim e, ya ey anneciğim. Bu faydalı bilgiden teşekkür ederim.
dolayı teşekkür ediyorum sana.
Evet.
Evet.
Gidelim mi?
Ecib cevapla.
Anil es'iletil atiyeti
Aşağıdaki sualleri cevapla.
hasebil hivari.
Diyaloğa göre.
Evet. Ma ismül kitap
Kitabın ismi neydi? O kitap kim okuyordu?
ellezi takra'u hu el ummu?
Hu, o kitabı anne okuyordu.
Annenin okuduğu kitabın adı nedir?
Kitabın ismi. Evet.
İsmuhu diyeceğiz.
Cevaben
Cevaben diyeceğiz ismuhu el hulafa'ur raşidun.
kitabın ismi Hulefai Raşid'dir.
Din kitabı, kitabı tamam mı?
Evet.
Peki ikiye gidelim. Ee, cevaplayalım. Yani ikinci sorunun cevabını arayalım. Bimaza kane yeştehiru Ebu Bekir.
Ne için? Kane idir. Meşhurdur. Ebu Bekir ne ile meşhurdur?
Yeştehiru kim?
Meşhurdur. Ebu Bekir
Huve. Ebu Bekir diyeceğiz. Neyle meşhurdu? Bil imani ve takva.
imanı ile ve takvası ile.
Evet. Peki üçüncü soruya gidelim. Men huve, kimdir? Huve o el Faruk.
O Faruk kimdir?
Evet, biz cevaben diyeceğiz. El Faruk huve Ömer bin Hattab.
Faruk huve Faruk Ömer bin Hattab'tır.
Peki dördüncü soruya gidelim. Limaza seyedhulu el hulafa'ur raşidun
Ne için girecek? Hulefai Raşid gidecek cennete.
cennete? Hulafai Raşidun neden cennete gidecekler? Nasıl yani? Liennehum diyeceğiz. Çünkü onlar minel mübeşşirine müjdelenen bil cenneti, cennet ile müjdelenenlerdendir.
Çünkü onlar müjdelendiler. Cennet.
Tamam mı?
Evet.
Bunu yapalım. İkra el cümelel atiyete
Aşağıdaki cümleleri oku.
ve da' alamete sahihete emamel cümele sahihati
Doğru işaretini bırak. Doğru cümlenin önüne bırak.
ve alamete hati'ete
Hata cüm işaretini de
emamel cümelil hati'eti
hata cümlenin önüne bırak.
hasebil hivar sabık.
Geçen diyaloğa göre.
Tamam. Şimdi el ummu takra'u kitaben.
Anne kitabı okuyordu.
Bir kitap okuyor. Takra okuyor kitaben bir kitabı.
Bir kitap.
Yetehaddesu bahsediyor o kitap anir Resulü peygamberden sallallahu aleyhi ve sellem.
Peygamber.
Doğru mu?
Yanlış.
Yanlıştır. Çünkü annenin okuduğu kitap Hulefai Raşidin'in kitabıdır.
Hulefai Raşid'den.
Evet, ikincisi Kâne Ömer bin Hattab yeştehiru bil adli.
Ömer bin Hattab idir. Meşhurdur. Adaletiyle.
Adaleti ile meşhurdur.
Doğru.
Evet, doğrudur. Peki Kâne Ebu Bekir halifete yeştehiru bil hayai.
Ebu Bekir'idir. Halifeydir. Meşhurdur. Hayasıyla yanlış.
La, la. Hata'un değil mi? Yeştehiru bil iman ve takva ve takva biz dedik. Evet. Seyedhulul cennete ba'dul hulafa'ir raşidin.
Cennete girecekler. Bazı Hulefe-i Raşidler yanlış.
Hepsi girecekler.
Evet.
Evet. El hulafa'ir raşidun
Hulefe-i Raşidler idirler.
kanu yetbe'une sünneter rasuli.
Peygamber Efendimiz'in sünnetine ittiba ediyordular.
Yeter mi?
Uyurdular.
Yeter mi Muhammed Salih?
Evet. Cezakallahu hayran kesira seyir.
Nefa'akallahu nef'an mubina.